Selam arkadaşlar. Bugün Devil May Cry dört Special Edition serimize başlıyoruz. İnşallah güzel bir seri olur. Aslında ben bu videoyu bayağı bir önceden çekecektim. Fakat mikrofonu ayarlayamadığım için çekmek nasip olmadı. Devil May Cry benim ee, çok sevdiğim hack and slash türünde efsane bir oyundur. Bugün sizlerle birlikte dördüncü oyununu oynayacağız. bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde oyunlar bunlar. Oyun serisi diyelim. Ee, bir, iki, üç, dört var benim bilgisayarda. Fakat e, beşinci oyun yok. Çünkü beşi kaldırabilecek bir sistem yok bilgisayarda. Onu da artık e, bir ara alırsak yap yaparız herhalde. beşinci oyunu da. Sesi çok mu açık bunun? Oyunu ben daha önce oynadım zaten, fark etmişsinizdir. Fakat e, daha önce oynadığım için bazı konuşmaları çevirebileceğimi düşünüyorum. Bazen de böyle kafadan sarabilirim. Evet. Capcom'un yaptığı efsane serilerden Devil May Cry şu an oynuyoruz. Hack and Slash türünün bana kalırsa en iyi oyunu bu arada. Evet, Nero şu an e, opera binasına doğru ilerliyor. Bu da kız arkadaşı Kyrie. Şu an otuz F P S'te çalışıyor oyun. Hatta otuz F P S'ten de düşük ama yapacak bir şey yok. Kyrie şu an şarkı söylüyor olması lazım. Nero'nun kolu, şu an gördüğümüz karakter Nero, Dante değil. Nero'nun kolu şu an sargılı. Neden sargılı olduğunu biraz sonra göreceksiniz. Ve yoluna şeytanlar çıktı. İblisler çıktı. Evet, şu an şarkı söylüyor Kyrie. Birine tekme atacak şimdi. Hop. Bu iblisler zaten oyundaki en kolay düşmanlar. Öldürmesi en kolay düşmanlar yani. Bu arada normal zorlukta, yani Devil Hunter zorluğunda oynayacağım oyunu. Zaten az önce göstermiştim. Legendary Dark Knight ve e, Son of, Son of Sparta zorluğu da var. Ama o zorluklar her an ölebiliyorsunuz o zorlukta. Bayağı bir zorluyor sizi yani. Bir de bir dünya düşman çıkıyor karşınıza. Combo yapabiliyorsunuz bayağı ama o zorluklarda.
Burası bayağı uzunmuş lan, ben hepsini izlememiştim. Bu da e, Sparta'ya tapan bir kılıç tarikatı var. Şu an bütün üyeleri orada. Bu da Sparta'nın heykeli. Az önce gördüğümüz. Sparta kim? Sparta hmm, Dante ve Virgil'ın babası. Şu an bu oyunda Virgil'ı görmüyoruz aslında. Dante'yi görüyoruz ama Dante şu an gözükmüyor. Biraz sonra göreceğiz. Bu oyunda aslında Virgil D L C olarak geliyor ama hikaye olarak pek bir vasfı yok. üç ve beşinci oyunda da D L C olarak geliyordu. Konuşmasını bitirdi, hala Nero gelemedi. Bu arada Nero, aa geldi. Nero bu arada benim Devil May Cry'da en sevdiğim karakterdir. Ne olacak şimdi? Bir şeyler olacak. Burada bir şeyler olacak herhalde. Ya F P S yükseldi lan. altmışa kadar çıktı. Az önce niye düştü? Vallahi bilmiyorum. Burada bir şeyler oluyordu herhalde. Ha. Örgütün yaşlı lideri Sentus iki bin yıl önce Karanlık Şövalye Sparta kendi türüne ihanet edip
Demon brethren, and took up his sword for the sake of mankind.
insan dünyasını koruma altına aldı falan filan. Ve biz kılıç tarikatı olarak onun adını taşıyoruz falan filan, o tarz şeyler diyor. E, Sparta'yı yüceltecek konuşmalar yapıyor şu an. Boş boş konuşuyor. Bu da Kiriye'nin abisi Credo, az önce gördüğümüz sakallı herif. Şu, bu işte bu.
And human realms, we weak humans have no means by which to oppose our submission.
Zayıf insanlar. Buraları tam bilmiyorum. Ha. Bu şey ha. Burada Nero Kiriye'ye bir hediye veriyor. Onu uzatmış.
To revisit us, our gracious Savior.
Kurtarıcı Falan filan. Kurtarıcıyı dirilteceğiz. Ee, Sparta bize güç versin. İşte Sparta'ya tapıyorlar kısacası. Kılıç tarikatı diyebileceğimiz bir yer. Örgüt diyelim daha doğrusu. Evet, Nero'nun şu an canı sıkıldı.
What's wrong?
Nero sorun ne?
But it's not over.
Gideceğim diyor.
All this preaching is putting me to sleep.
Ama ha, bu konuşma konuşmalar uykumu getirdi falan diyor. Evet, Nero'nun sargılı kolu parlıyor. Neden parlıyor? Çünkü tehlike var. Ve Dante çatıdan atlayıp örgütün lideri Santus'u kafasından vurdu. Santos öldü mü? Acaba? Dante'nin yüzü şu an kanla kaplı oluyor değil mi? Abi. Yes. Birçoğunuz oynamıştır gerçi de ben yine de spoiler vermemeye çalışacağım. Gerçi veriyorum ama yapacak bir şey yok artık. Şu an şövalyenin ağzını yüzüne vuruyor Dante. Of, birini öldürdü. Kiriye'nin kolunu bıraktı. Hediyesi düştü, parçalandı. Santos. Hayır. Onu da öldürdü. Oo, ağızlarına vuruyor şu an Dante bütün. Credo'yu da öldürecek herhalde. Bak salak. Niye kızın önüne şey yapıyorsun ki? Adam gibi öldürsene. O Kire, Kire'yi öldürecek lan. Uf, ağzına vurdu valla. Tekme. O tabancasını da çıkardı. Kurşuna kılıçla vuran Dante. Hop.
Kyrie!
Nero, Kyrie.
Go with your brother and get out of here! I will return with
Kardeşini alıp git buradan. Yardım getireceğim. Onu oyala.
Rebellion da kafasına saplanmış.
I won't hold my breath.
Ruhumu şey yapmayacağım. Ne diyordu ya? Ruhumu dizginlemeyeceğim tarzında bir şey dedi. Hop, Rebellion çıktı. Rebellion bu arada Dante'nin efsanevi kılıcıdır. Hoppa. Oğlum o adamı tabancayla nasıl öldüreceksin ya? Senin kılıcın yok. Evet, geri geldim. Ee, az önce kayıt durdu. on dakikadan fazla yapamadım için. Başlıyoruz. Oyunumuza başlıyoruz. Tam olarak oynanışa başlıyoruz artık yani. Tam senin kılıcın yok mu? Aha. Dedim. Kayıt durdu. Ve oyunumuz başladı, evet. Şu an Dante'yle kapışıyoruz. Ve F P S çok güzel. Şu an kırk F P S. Oyunda sorun yok. İyi. Mükemmel. Ve ben evet daha önceden oyunu bitirdiğim için şu an Dante'nin ağzına vurabiliyorum. Hoppa. Acaba bir şeyleri atsam mı? Yok. Onu daha sonraya bırakalım. Hop. Oğlum şunu bir kere savurmak istiyorum ya. Hop. Hoppa, çok güzel. Uzatmayalım bence daha savaşı. Gel gel. Dalga geçeyim mi seninle? Gel. Come on. Hop, yandın mı? Yandın mı Dante? Yandın mı oğlum? Yandın mı oğlum? Hop. Not so fast. Hop, Dante'nin ağzına vurduk. Valla bir dakika sürmedi herhalde. Hop. Of, ağzına vurdu. Bu arada Nero'nun sargılı kolu geri geldi. Siz orayı göremediniz. Zaten kolunun gücünü de gördünüz. Kolu, kolunun ismi şey. Neydi ya? Devil Bringer. Fena değil misin?
I would even go as far as to say that I underestimated Abilities.
Senin yeteneklerini hafife almışım anlaşılan.
You aren't human, are you?
Sen insan değilsin değil mi?
We're the same. You
Senle ben aynıyız diyor. Rebellion'ı göğsünden çıkarttı.
and them.
Onlar da aynı. Ve bunlar kestiği adamlar iblismiş.
Different from the others.
Daha sonra konuşacak çok şeyimiz oldu. Ne olacak?
We'll mean soon enough.
Ne hakkında konuşacağız falan. Çok yakında göreceksin. Ama şu an gitmem gerekiyor. Hey!
Adios, kid.
Adios ufaklık. Şövalyeler geldi. Ve birinci görev bitti arkadaşlar. S aldık. Güzel. Next. Şimdi, şimdi, şimdi. Ne yapalım? Ah, ara sahne. Sparta'nın heykeli parçalanmış. Feyde'yi görüyoruz. Evet. Kyrie şu an bir kutuyu getiriyor. Sandık mı kutu mu ne?
This here for me?
Bırak ben halledeyim.
Thanks. This blade's the best battle companion a swordsman could wish for.
Teşekkürler. Bu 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 kılıç e, bir kılıç ustasının en iyi ortağı olabilir dedi. Yani bu arada ben daha önce oynadığım için ve Türkçe altyazılarını bildiğim için çoğu sahnenin e, Türkçe ama Special Edition'da olmuyor.
Fortuna Castle, huh? That's what the witnesses Guy just came from hell.
Fortuna Kalesi ha.
He's gotta hit up a couple terror sites.
Rum, rum.
Time of crisis?
Of. Kılıcın ismi de Red Queen arkadaşlar.
Must.
Bu kılıç motor gibi böyle rum rum yaparak e, motor gücüne sahip.
I'll get it done.
Alev at falan çıkartıyor.
There's no time, and duty calls.
Fazla zamanım yok. Ha. Şey, o Nero'nun o şeye verdiği hediye o kolyeymiş.
Can't pass on a can't
Boynuna taktı şu an.
Ne oluyor şu anda? Ve ikinci görev mi? İkinci görev mi? Bize yardım edin. Of adam. Uf. Sırtına vurdu vallahi. Oğlum bunlar, bu halk şey gibi lan. Assassin's Creed'deki adam gibi aynı.
I'm not sure. Credo.
Credo.
Kyrie. I got
Bunu ben hallederim.
We must evacuate the residents back to headquarters. Report back as soon as you can, and be careful. I got it already. Kyrie, run! Go with the others!
Kriye koş. Şey diyor. Dikkatli ol falan filan dedi Nero'ya. Bir de şey dedi, Fortuna Kalesi'ne git falan. Fortuna Kalesi'ne mi git dedi? Bir yere mi git dedi? Başka bir yer.
Go! Get out of here!
Git çık buradan. Not so fast. I'll have fast as you can't die. The dumb stein of piece of size on like a tear black. No, I look in your eye. Uf. Bakın motor gibi vurun vurun yapıyor kılıcı. Uf, bak vurun yaptı yine. Vurun. Come on. Biraz sonra bitireceğim videoyu. Çünkü şey, ikinci görevi sonraki bölümde yapacağız.
She can pack a punch.
This baby belki punch. Şimdi yapsak mı? Yok. Bir sonraki bölüm yaparız. Her bölümde bir görev bitireceğiz galiba. Ee, bu bölümlük bu kadardı. Umarım Devil May Cry dört serimi seversiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.